Aslında çöle sinmiş bir ölüm kokusu var. Kaynayan kumlarıyla İbrahim dergahında. Ve fakat öyle değil, öyle değil hakikat. Şanlıurfa bir vaha, Rabbimin ihsanında. Sarı, beyaz ve sıcak kesme taşlar belli ki, gönüllerden damlamış ve taş olmuş muhabbet. Denizinden bir eser, öyle latif ve müşfik, bir anne kucağında anne kokan bir sohbet. Ey Nebiler otağı, efsunlu şehir seni, ateşleri güllere tahvil eden kudretin, güller kokan aşkıyla zerre zerre seviyor, bağrıma basıyorum, hasretle serin serin. Su, yeşil ve kızıl gül en güzel şiirini Dergah-ı İbrahim'de yazmış belli yıllardır. Ve gönüller okumuş sessizce, ince ince şiirin sultanını seneler, asırlardır. Ne geçmemiş ki alemde aşk gibi sessiz ve derin, bir ölüm yağar üstüne, bir hayat zerrelerin. Zerreder lisanıyla la ilahe illallah, ne garip, ruhu donmuş zerreden heykellerin. Aslında çöle sinmiş bir ölüm kokusu var. Kaynayan kumlarıyla İbrahim dergahında. Ve fakat öyle değil, öyle değil hakikat. Şanlıurfa bir vaha, Rabbimin ihsanında.